Şimdi size bu önünde gördüğünüz akıl küpünü çözmeye çalışacağım. Ben bu akıl küpünü bir günde öğrendim. Bundan sonraki hedefim 4x4 yapmak. Şimdi beyazları artı yapacağım. Şimdi artı oldu. Şöyle. Şimdi kenarlara yapacağım. Arkadaşlar şimdi birinci katı bitirdik. İkinci kata geçiyorum. İkinci katmanı da bitirdim. Şimdi en son katmanını yapıyorum. Şimdi en son kattaki artıyı yaptım. Şimdi şu köşelerini yapacağım. Şimdi şuradakinin hepsini yerleştirdim. Şimdi şu köşeleri yapacağım. Bunu mesela bu buraya oturmuş sayılabilir. Çünkü mavi, pembe, sarı. Burada mavi, pembe, sarı. Bu oturmuş olarak kabul ediyoruz.
Şimdi hepsi oturmuş. Bu sefer en son şey yapıyoruz. Ve arkadaşlar, küpümüz bitti. Eğer bu videoyu sevdiyseniz, yani sonraki hedefim 4x4 yapıp bitirmek. Ve yani böyle bunları yapmak isterseniz böyle YouTube'dan izleyebilirsiniz, böyle yapılışları var. Böyle 4x4, 6, 6x6 falan, 4, 5x5 böyle şeyleri var. Bende 3x3 ve 2x2 var. 4x4'e geçeceğim. 4x4 videomda biraz daha uzun olabilir. Çünkü daha fazla aslında. Sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.